Evet, Game Over ekranlarını izleyen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin arkadaşlar.
Far Cry'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz. İşte orada bir yerdeyiz. Ay, yanımızda arkadaşımız var. Hocam isim neydi? <laughs> Hocam isim ne?
<laughs> İsim yok.
Küçük Kirat.
Küçük Kirat. <laughs> Küçük Kirat.
<laughs> Kiratına bin gel Süleyman. Süleyman.
Oradaki Kirat buradaki Kirat mı?
<laughs> Bu Kirat o Kirat.
İyi. Çok özgün bir isim olmuş.
Süleyman'ın Kiratı. Bu şehir orası.
Evet.
Süleyman'ın Kirat'ındayız. Evet, loading ekranımız bitmek bilmiyor.
İnşallah bugün oynayabileceğiz inşallah.
Saçmalamaya başladık ha. Evet, şu an ettiği yerdeyiz.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yer burası.
Kaldığımız yer burası da bu oyun niye böyle? Silahımız nerede?
Silahımız yok.
Silahımız yok.
Bıçağımızla devam edeceğiz.
Oo, Çalcama Manastırı. Çalcama Manastırı.
<laughs> Çalacağım ama master'ı.
<laughs>
<laughs>
Manastırımıza gelmiş bulunmaktayız. Meet Raju.
Bakalım Katolik arkadaşlar olduğu için.
Raju ile tanışacakmışız. Küçük Kirat. Yok bunlar bu da. Bak.
Bu da mı bunlar?
Dayı. Hello.
Oo.
Selamünaleyküm. Namaste.
Proteinin hepsi saça gidiyor tabii bunlardan.
<laughs>
Lokma yiyorlar.
Happy you're back.
Oh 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 maşallah maşallah.
Tamam. Eyvallah. Dayı oğlu.
Hepsi de bunların dini bütün insanlar tabii.
Tabii ki de.
Selamı ondan
Bir tek biz miyiz?
esirgemiyorlar insanlar. Evet, geçiyoruz.
Ah, the son of the great Mohan.
Aa, Büyük Mohan'ın oğlu.
Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father.
Bizimleymiş. Benimle konuşmaya falan babası demiş.
Benimle konuşmaya hazır mısın diyor. Baban ıvır zıvır bir şeyler dedi bu dayıoğlu.
Banashur, god of gods, sang the
Kaçırdık onu.
Tanrıların tanrısı Banashur.
world into existence. For that, we give him thanks.
Dünyanın existence'ının içine existence yapmış.
We thank the gods for giving us life.
Teşekkür ediyor falan filan.
Tanrılar
Please, take an
Hayatı verdikleri
hayatı
offering
verdiği için
vermiş,
basket.
teşekkür ediyor falan.
vermiş. Evet, offering basket. Basketi al diyor. Kanka basket atacakmışız.
Bayağı da
<laughs> Tamam, aldık.
hızlı geçiyor altyazılar arkadaşlar.
Complete çalacağım ama.
Bir çekil adam geçsin kanka.
Ha, tamam. Yok, adam geçmeyecek herhalde.
Evet.
Biz mi gideceğiz? Dayı.
Dayı bakıyor. Anlamaya çalışıyor ne yaptığımızı.
Dayı tedirgin ediyorsun beni.
Tedirgin ediyor şu anda. Isıtacağız herhalde, soğuk o.
Dayı namazını bölmeyeyim.
O parlıyor herhalde oraya bir, evet.
Read. Venerable Lama Joklal.
Samashi.
I have received letter. Tamam, çok güzel bir şey. Samaş'tan mektup. Geçelim.
Ne yapıyor?
Lan şapkayla ibadet mi edilir evladım?
İzin.
A candle reminds us that growth only
Sen görmüyorsun herhalde. Monitörü çevir bari.
Ben görüyorum şu an. Evet.
comes with a willingness to step beyond our usual
Mumları yakıyoruz şimdi.
Yapacak fazla bir şey yok.
boundaries.
Tütsülüyoruz etrafı.
Evet. Tütsü, tütsü.
Nazar olmuş. Tütsü yapıyoruz.
<laughs> Nazar çıkarıyoruz.
Manastır'da evet.
Şimdi ha, şurada nokta var herhalde. Onu da atlayamıyoruz tabii.
The gods bless us with wisdom, and we collect them in the prayer wheel to purify
Manastır olduğu için. <laughs> Toplama zıplama.
Manastır'da bayağı bikinili ablalar vardı varlığında.
ourselves from bad thoughts. Spin the wheel.
Toplama zıplama yasak.
Gördüm.
Hani lan bikinili abla.
Biraz önce vardı sanki.
Oğlum bu heriflerin bereket tanrısı yok mu zaten?
Buradan mı geliyor acaba?
Bikinili ablaya kadar.
Evet.
Bunun arkasında mı bir şey var? Ha, bu taraftan. Hop.
Çeviriyoruz.
Şansımızı deniyoruz, evet.
<laughs> Şansımızı deniyoruz. <laughs>
Bakalım çamaşır makinesi mi çıkacak, bulaşık makinesi mi?
Dayı ürkütüyorsun beni ya. Bir yanda çıkıyor böyle.
Life without emotion is no life at all. But a life controlled by emotion is to be consumed by it.
Biz de ibadet etsek ya. Üstünden geçtik ama.
Add the
Ho!
Başarılar kutlamaları.
Dayı kıçımın etrafında gezinip durma. Bir tepki ver, bir şey söyle ya.
Oyunun geneli böyle sakin herhalde.
Life is as tenuous and fleeting as a wisp of
Ha, sakin, relax.
Ya tanrı sen tanrı olduğu için.
sweet-smelling smoke. The incense represents our mortality.
Her tanrıya bir tütsü. <laughs>
Neyse, mis kokulu. Çok güzel.
Please, leave the basket here.
Harbiden lan. Burada ayak... Aa bak bikinili.
Dedim sana.
Ama altında pantolon mu var onun?
Altı önemli. Üstü baksana vallahi löp löp.
Yok lan, incir yaprağı.
Kayaları vallahi yuvarlamışlar yuvarlamışlar. Hepsi de aynı göğüs ölçülerinde. Evet.
Dayının yanına gidecekmişiz bir daha. Kaseyi mi vereceğiz?
Aha, kase mase var mı?
Veremiyorum. Ha, drop basket diyor. Tamam al lan. Allah Allah. Verdiğiniz iki tütsü. Hemen geri istedi onu da. Raju nerede?
Sabal speaks
Aa,
Kanka.
highly of you.
bir taneyi bulduk herhalde.
Kanka kurban ediyorlar.
He asked you be allowed to see this.
Kurban kesiyorlar.
Yalom, the great demon
Oğlum kurban bayramına denk gelmişiz.
Aha.
that resides in all people. He brings false promise and burns hope.
Allahu Ekber. Aha devirdi.
The
Kanını akıttı.
Vene girdi artık dediğimiz damarı kesti.
goat dies to keep Yalom asleep and sated.
Atar damar olacak kendimize. Arkadaşlara ek bilgi.
Vena. Vena. Atar damar.
Aha. <laughs> Vena.
Vena. Atar damar. <laughs>
Vena. <laughs> Arter yapılmalı miydi o? <laughs> Gereksiz bilgilere geçtik. Evet.
Bokunu çıkardın gereksiz bilgi.
Evet.
Şundan alıp alnımıza sürsek. Neyse.
We are a spiritual people.
Oğlum garip garip sesler geliyor. Kaçalım.
Your father understood, but more than that, he inspired others by his
Şey nerede? Dayı. Adamın üstünden atlayamıyoruz mu? Ulan zıplayamıyormuşuz da burada.
Think hard on what you see, Najee.
Ha bak dayı oradaki tanrıyı bırakmış. Şimdi buradakine geçmiş.
Kim bilir bu dünyada ne yaptıysa.
Tanrı.
Bayağı bir <laughs> günah var herhalde.
<laughs> Tanrı'dan tanrıya koşuyor. Da biz dayıyı bulamadık hala ya. Dayıya bir şey diyecektik. Dayı nerede ki? E dayı buradaymış. Dayı.
Daha oğlum öbür çevirme vardı.
Bu muydu? Bunun için mi gördük seni?
Minnettar bak.
Bu mu?
Evet, haritayla bak demiyorsun sanırım.
E çıkıyoruz mu? Bu mu?
Haritada da
Yok, haritada kırmızı noktalar var da. Bu herhalde. Başka bir atraksiyon yok herhalde. Bu tarafta bir şey var mı?
bayağı
Yeni tanrı çıkmış mı? <laughs> Tanrılar upload edilmiş mi?
yok. Upload edilmemişler.
<laughs> Tanrıların güncellemesi gelmiş. Ops.
Oo, elimize makineyi verdiler.
Ops. Defend the Monastery. Kanka manastırı savunacakmışız. O zaman savunalım manastırı. Fullmüş her şey. Bu taraftan gelen var mı? Ha var.
Nerede var?
Bir.
Bir.
Kanka şimdi bundaki olay bak, şu bombaları durduracağız. Senin Şahin gözlü kardeşin buradan
Bunları görüyorum. Solda da var.
bunları görüyoruz da yanımıza çıkıp gelecek şimdi bu herifler. Midem mi gurulduyor senin, bana mı öyle geldi?
Yok. Oo.
Cız. Keserim. 60 saniye kalmış. Şunu arkadaşlarına indirelim. Tamam.
Evet.
Şuna da gidelim. Ölsene lan. O Türk'tü herhalde lan. Ulan kapıda bizim elemanlar bekliyor anasını satayım. Olaya bak, herif içeri bomba kuruyor. Ne yapıyorsun lan sen? Şey Allah'ım yarabbim. Aha bak öbür tarafa yine bomba kurdular.
Bunlar sıkmıyor herhalde. Sen bayağı kötü. Güzel gidiyor.
Allah, yalnız şöyle bir şey var. Yukarı çıkıyor bir tanesi. Manastıra gidiyor.
Bana çarptı.
Aha. Oha.
Öldü.
Konya Ovası'na sıçacak yer bulamadık lan. Araba çarptı lan.
Araba çarptı. <laughs>
<laughs> Boş arazide. Bildiğin göktaşı düşmesi gibi bir şey lan. <laughs>
Evet yani. Sen ve ben düşen için koskoca arazide arabamda yok vallahi.
Çok pis totem yaptık oğlum.
Var mı? Orayı vuramayacak.
Vurdun mu? O benimle ilgilensin yeter ya. Ama vurdum. Headshot hem de ya. Başka gelen mi var? Yok. Ya elim bak kahve şeyine takıldı gördün mü? Başka? Orada bomba kuruyorlar, çatal uçladı. Kimse indirmiyor onu ya. Ben de buna deli oluyorum bak. 50 saniyesi kaldı. Orada bir tomar adam var bak bizim. Bak öbürüne de kurdular.
Gelecek oldu.
Hey Allah'ım ya. Bak yine kapıda bizim adam vardır Allah.
Kaçırdı.
Yok. Şuna gidelim de. Aa, kapıya kurmuşlar. Hii, onun 40 saniyesi var kanka. Hızlı ona gitmemiz lazım. Onu orayı patlatsınlar artık. Ne yapalım? 35 saniye kaldı. Kalk la kalk kalk. Eyvah. Hoş olmadı. Ulan içeride ibadet ediyorlar ya. Oğlum.
Bir de bu unitler böyle kurduktan sonra biraz zamanı var.
Şunu indirebilir miyiz? Dursun postu oynasın ki.
Amaç bombayı kurmayı bıraksın, benimle ilgilensin yeter ya.
Zaten
Da biri bana sıkıyor. Oha, kafamıza yedik.
böyle
Huu.
bana tam eğitiminde
Aha. Hangi ara geldin yine?
evet.
Son mermiymiş. <laughs>
Zaten adamlar şey nerede
Biraz salak, kafaları da çalışmıyor. Da buradan onu indiremiyoruz işte. Arkaya kurulan bir şey var mı? Yok. Şuna gidelim bari, ne yapalım? Helikopter mi geliyor? Enemy setting on the armory. Oo, burayı komple ele almışlar.
Evet,
Kimse kalmamış.
arkamdan
Biliyorum, farkındayım, cam basayım şunu. Heh, bastım. Yürürken şarjör değiştiren adam. Beyler bir saniye, ben yana yakıla geçeyim şuradan bir. Mermiyi çıkar. Heh. Mermiyi çıkarttık. Sarıp yolumuza devam edelim.
Aa,
<laughs>
çok güzel ya.
Bıçaklayalım.
Güzel. Nerede?
Enemy at the setting shine diyor. Şunu herhalde.
Atmadım.
Ok var kanka. Ok atalım.
Evet.
Ölmedi herif lan. Ha, öldü. Ya bak oradan oraya oradan oraya beni koşturuyorlar. Kaç yaşında adamım ya. 70 yaşında profum.
Öyle şey gör.
<laughs> Takla attırıyorsunuz bana ya.
Senin elemanlar zaten çoktan ölmüş.
Benim elemanlar ölmüş zaten. Bak burada da dayı oğulları var. Kalk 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 kalk.
Sen de taktın ama.
Çelme taktım ibne.
Bildiğin sen de taktın.
Hissettim. Hissettim.
Önden mi çıkıyor?
Ah, parmak kırılmış ya.
Al.
Çelme takınca düşmüş lan. Adam da bekledi ya lan parmağımı düzelteyim diye. Eyvah, her yer bomba olmuş. Her yer bomba olmuş. Sen ne yapıyorsun?
Öyle taktı.
Manyak.
Adam takılacaklar. Bayağı ele aldılar.
Yukarıdakinin 60 saniyesi kalmış. Bunun 45 saniyesi kalmış.
Bu adamların sonu yok mu?
Bu adamlar bitmiyor herhalde.
Ondan da
Saniyesi kalmış. Şunu kapmamız lazım. Hadi hadi. Sanki bana da öyle geldi.
Allah bal mı tutuyor? Ne yapıyor?
Yok, kurşunu çıkarttı. Da.
Olan sırtında hala.
Sanki ben de hissettim onu. Oo, her yere bomba koymuşlar. Mermi harcamaya gerek yok. Onun 60 saniyesi var, onun 70 saniyesi var. Burada adam var sanki. Arkamda mı adam var? Nerede lan? Oo, herif buradaymış ya lan.
Aynen.
Can bas. Aa!
Evet. Evet, can basmaya canın kalmadı.
Nerede öldük lan? Ulan kim vurdu diye gittik. Kim vurdu?
Bilmiyorum. Kim vurdu?
Kim vurdu lan harbiden? Evet, bir daha.
Bir daha başlıyoruz. Oyunu bölümü
Bir daha başlıyoruz. Biz aşağıda takılalım bari biraz.
kaç tane bomba patlamaya başlamış bu arada.
Çok bomba var çünkü. Sessiz gidelim. Sanki bir de bunları öldürdükçe daha çok <laughs> çıkıyor gibi.
Aynen aynen, çoğaltıyor gibi gibi. Sanki öldürmüyoruz da. Arabadan mı çıkıyor?
Arabada ölüyorlar herhalde. Bunu patlatabiliyoruz mu? Patlatabiliyormuşuz. <laughs> Mühimmat var.
Bilmiyorum.
Bıçaklayalım ya. Çok kek duruyorlar ya. Bıçaklamasam olmayacak gibi.
Var.
Yangının üzerinden atla.
Benden ama.
O bizden canım, o ne olacak? Onlar öyle sıkıyor. Eğlence, düğün havasında onlar havaya sıkıyorlar.
Havaya çıkıyorlar.
<laughs> Patada kütede. Bak öbürü yine kurdu.
Evet.
Ya şunu şuradan bir vurabilsek var ya, gözüm görmüyor işte ya. Okla vursak aslında. Ama ok da buraya kadar gitmez ki ya. Şu şeyden herifi göremiyorum ki yazıda. Sıkıntı o.
Bana bakıyor. Oo.
Kanka ok yok.
Sağda mı?
Nerede? Ben ok almıştım bir tane.
Yok.
Güzel bir ok almıştım. Kanka bunu şey yapana kadar öbür tarafı patlatacaklar.
<laughs> Yok,
Öbür tarafı patlatacaklar.
Okla ben patlatmayı göstermek Tamam hadi ben bir şey
<laughs> Onun 20 saniyesi kaldı kanka. <laughs> Götüm götüm gidiyorum şu an oraya.
Ondan sonra
<laughs> Ondan sonra geliriz anca. Sen bir dakika. Allah. Biz vuralım dedik. Herif bizi vurdu ya lan. Allah. Allah. 7, 6, 5. Huu. Sıyırdı.
bir tane
Eyvah, 20 saniyesi kaldı onun. Hadi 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 hadi.
patlayacak sonra
Patlamasın ya. Patlamasın. Öbürünün de 50 saniyesi kalmış. Ben gidiyorum. Burada adam yoktur şimdi. Bakın helikopteri.
şu an
Aa, yukarıya helikopter indirdi lan adamlar.
evet.
Aha.
Evet.
Oo, helikopterle çıkartma yaptı oğlum adamlar. Manastırın kapısını kaybettik. Yürü Trablusgarp cephesine. Cepheyi değiştir. Bu helikopter çok sakat gibi bir şey var bu helikopterin.
O seni alacak.
Helikopterin olayı ne ya?
Seni alacak.
Beni mi alacak?
Şoförüne şoförüne.
Şoför mahalline sıkayım.
Bence alt yerlerine falan bir tek
Benzin deposu nerede? Yanıyorum.
Benim de
Kırmızı yandığında mı sıkacağız? Ne yapalım, göremedim. Allah üzerimize düşecek yalnız bak.
Lastiğini
Tekerini patlatalım. Bomba yok mu ki ya? Aha, mermi bitti.
O yerli abi her şeyi
Mermi bitti. Aha gitti. Gitti de 20 saniyesi kaldı öbürünün.
tabii gibi. Opsiyon gibi konuşuyoruz abi.
Eyvah, 23 saniyesi kaldı. Aha iyi, mermi çıktı. 16 saniye kaldı.
Bir arabalar
Beyler sıkmayın bir saniye. Arkadaşınızı indirin. Ben bu herif kalkan yapıyordum ya.
bir araç
Hangisiyle yapıyordum ya? Kim basıyor? <laughs> Çiğnenmiş ekmek basıyor kanka. <laughs> Kibrit basıyor lan. Oo, koştur koştur nereye kadar? Bu bölüm böyle mi ki ya? Sıkıldım lan. Vallahi yoruldum. Kurdun mu? Bir şey kurdun mu? Kurmamışsın.
Kanka yalnız bu sefer şöyle bir şey oldu. Bak bizim adamlar ölmedi bu sefer ha.
Evet.
Bayağı iyi dayandık bu sefer.
Evet.
Sen ne yapıyorsun ya? Kaçıyorum. Çekil oradan. Anam ölmedi.
Ha, öyle.
Oo. Tam kafamıza geçirirken indirdik. <laughs> Herifler yine bomba kurdu.
Gelen adamlar Afganistan mı? Afganistan
Afgan aga, Himalayalardayız. Yanıyorum. Söndüm. Herif öldürünce söndüm. Ya vay arkadaş. Helikopteri de düşürdük. Bunlar niye bitmiyor lan? Oo. Bir fıkra vardı, o geldi aklıma da. Neyse şimdi söylenmez. Öldür öldür bitmiyor diyor.
<laughs>
Karargah kurdu diyordu.
Evet. Benim senin patladı.
Ay. 60-40.
Çok keyifli bu biliyorsun.
Bu bölüm sıkıntı ya. Ben şu an bir de hepsini de bıçaklıyoruz ha.
Ha, bütün maksat bu bölüm.
<laughs>
Öyle tanrı var, Viking'de tanrı var. Tanrı var.
Tanrılar çıldırmış ama. Hadi bu son olsun lan. Aha, bir tane daha kurdu. Son ağzına tüküreyim. Oğlum siz niye bitmiyorsunuz ya? Şurada bir şey yandı lan. Şuna bir şey mi yapacağız ki? Yok, read diyor.
Nasıl mi diyor?
Bir şey yok ya. Bir şey yazmıyor.
Gerçekten
He.
ben öldüm valla.
Ulan birini bırakıp patlatsak mı ki? Ne yapsak? Birini patlatsalar belki kendine gelir. <laughs>
Ama ne nimet toparlanıyor.
Ne yapacağız ki? Ne edeceğiz ki? Bir şey vardır ya. Bir bokluk vardır da ne vardır? Şimdi bunu kurtaracağız. Başka biri kuracak.
Aynen öyle olacak ve şey.
Vallahi kurdu bile ya. Return to Raji diyor. Aha bitti.
Daha bitti ya.
Aha bittiler. Vallahi bittiler. Madem bittiniz artık şey yap. Dur lan dur dur dur.
Aha, çok fazla.
Lan dur. Ha. Ya adamı taşımayacaksın ya. Üf, cesedi niye taşıyorsun? Bırak. Anam <laughs> çok kötü bıraktık adam.
Bildiğin kaza oturttun öyle adamı.
Adamı indir kaldır yaptık, para kazandık lan.
Baba hepsini yok.
Ben üzerini arayacaktım ya. Ne var ne yok diye.
Ne varmış? Hiçbir şey. Bildiğin sakız.
Sakız. <laughs> Sakız çıktı.
Sakız çıktı.
Sende ne vardı yolda? Kirat Royal diyor.
Biraz evet falan bunların hepsi tabii 5 yıldız otelde kaldıkları için.
Kirat'ın hadi. <laughs> Burada çok ceset olması lazım ya.
Otel kartları girişte zaten.
<laughs> Toplamışlar hepsini ya.
Is it over?
You see? This is what happens when
Gördüm gördüm.
Mumları
people abandon religion,
Ha
yakmadınız, başınıza iş
Alshi.
gördüm.
açtınız.
It could have been so much
Bak
Arkada da bir
worse.
içeride adamlar var lan yaşayan.
Thank you.
Şerefsiz neredeydiniz biraz önce?
ve Mission Complete.
Kültürel Exchange. Bu şey herhalde Erasmus gibi bir şey. <laughs> Kültürel Exchange.
Mission Complete kanka. Evet.
Biz kahraman değişim programıyla geldik. <laughs>
<laughs> Kahraman değişim programı.
Bizi gönderdiler.
Sabal, the army attacked the monastery, but I drove them off.
Efendim.
Evet, devam ediyoruz oyunumuza.
Kurtardık biz manastırı. Sıkıntı yok. Siz rahat olun.
Sembol varmış ama buralarda.
Nerede diyor?
Aşağıda yazdı ama altı oldukça hızlı. İngilizcemiz olmasına rağmen anlamıyoruz.
Enlightenment diyor.
O kadar hızlı yani.
Pek alamıyor muyuz? Nereye gidelim? Başka bir yere gidelim. Ya da şey yapalım. Bu oyunu burada bitirelim.
Aynen.
Yeni kayıt yapalım.
Aynen.
Görüşmek üzere arkadaşlar.